Samsaçavuş'tan günaydınlar. Uyandım sabah ama buz gibi. Buz gibi ama yine de kahvaltımı yaptım. Giyinmiş vaziyetteyim. Kahvaltımı yaptım. Şimdi biraz sonra yola çıkacağım. Toparlanıp gideceğim. Güneş e, vadide olduğumdan dolayı güneş daha kendini göstermiyor. Yavaş yavaş tepeden çıkacak. Çıksa da biraz ısınsam diye bekliyorum ama çıkacak gibi değil. Sabah yedi oldu. Hala güneş gözükmüyor. Evet, bu arada bir tane de arkadaş yanında. Geceden beri burada. Sabah kahvaltısını beraber yaptık. Maşallah tulum peyniri öyle bir sevdi ki. Hatır hutur yedi peyniri. Beraber paylaştık peyniri. Evet. Samsaçavuş sabahından bu kadar yayın yeter. Şimdi biraz sonra yola çıkacağım.
Evet, Samsaçavuş kamp yerinden ayrıldım. Hafif hafif böyle çıkışım var. Göynük istikametine yol alıyorum. Sabah erken saatler olduğu için bir tane dahi araba yok. Sakinlik. Hafta sonu olmasına rağmen sakinlik. Güzel ama daha sabahın erken saatleri ya. Evet. Bu güzelliklerle beraber biraz sonra bir tırmanışım olacak. Yani şu anda gidiyorum ana yolda, Göynük yolunda ama sakinlikte biraz sonra bir tırmanışım olacak. dört kilometrelik bir tırmanışım. Bin küsüre çıkacağım. Orada muhteşem bir yer var. Ne orası? Sünnet Gölü. Sünnet Gölü'nü ziyaret edeceğim. Sünnet Gölü'nü göreceğim. Sünnet Gölü'nün güzelliğinde bir kahve içeyim diyorum. Evet, fazla bir yolum yok herhalde. Bir toplam on on iki kilometre bir yolum var ama onun dört kilometresi Sünnet Gölü'ne bir tırmanış olacak. Evet, çok güzel bir coğrafya burası ya. Benim çok hoşuma gitti buraları. Satın alsam mı lan buraları falan filan işte. Her neyse. Evet, bu sakinlikte Sünnet Gölü'ne doğru yol alıyorum.
Evet, ana yoldan dört kilometre tırmandıktan sonra bin altmış metre rakımdaki Sünnet Gölü'ne ulaşmış bulunmaktayım. Burası Sünnet Gölü. Biraz Sünnet Gölü'nden bahsedeyim. Göynük ilçesinin yirmi iki kilometre doğusunda Erenler ve Korudağ tepeleri arasındaki derin vadinin heyelanla tıkanması sonucu oluşan Sünnet Gölü'nün alanı on sekiz hektardır. Civarındaki derelerden ve kaynaklardan beslenir. Derinliği yirmi iki metreyi bulur. Gölde bulunan mercan ve, e, alabalıkların olta ile avlanması serbesttir. Özel sektörce işletilen kırk beş oda yüz on beş yatak kapasiteli bir konaklama tesisi bulunmaktadır. Çevresinde piknik, yürüyüş ve bisikletle gezinti yapılabilmektedir. Bolu Kültür ve Turizm Rehberliği bu şekilde şey yapıyor. Evet, etrafında da yol var. Zaten yolda gidiyor, görüyorsunuz. Kamyon oradan geliyor. Orada da Sünnet Köyü'ne gidiyor. Evet, burası Sünnet Gölü. Muhteşem bir manzaraya sahip. Güzel. dört kilometre tırmanmanın vermiş olduğu güzellik bu. Değdi mi? Gerçekten de değdi. Şimdi kahvemi de içebilirim.
Evet, dört kilometre tırmanışın bir de dönüşü var. Sünnet Gölü'nü ziyaret ettim, gördüm. Hoşuma da gitti. Evet. Şimdi dönüş yolu. dört kilometre tırmanmıştım. Şimdi dört kilometre iniş. E, tırmanışı kayda almadım. İniş e, kayıtlarda olsun. Nasıl uçarak iniyorum değil mi? Evet, vadi içerisi burası. Güzel, muhteşem bir doğası var. Evet, sizi iniş manzaralarına baş başa bırakıyorum.
Evet. Her tırmanmanın bir mükafatı olmalı. Şu anda Hacı Ayaz geçidindeyim. Tabela arıyorum. Tabela göremedim. bin yüz on rakıma çıkmışım. Evet, tabela, tabela, evet, karayolları tabela koymadım mı buraya? Tıraşlamışlar buraya. Ve haliyle tabelaları da sökmüşler, götürmüşler. Evet. bin yüz on rakımdaki Hacı Ayaz geçidindeyim şu anda. Geçitten de aşağı ineceğim. İnsan bir de tabela koyar be. Ey karayolları, duy sesimi. İnsan bir tabela koymaz mı bu geçide? Bu kadar tırmandırdın bizi. Evet, Hacı Ayaz geçidi burası. Tam kamerayı kapattım. Buldum Hacı Ayaz geçidinin tabelasını. Benim geliş istikametimdekini sökmüşler. Orasını demek ki tıraşladılar. Göynük tarafındakinde duruyordu. Tabii ben onun yan tarafa yolun levhası zannettim. Tam inerken bir baktım solumda levha var orada. Fotoğrafımı patlattım. Hacı Ayaz geçidi. Evet.
Evet, Sakarya'ya da hoş geldik. Bolu il sınırları evet bitmiş bulunmakta artık. Bir süre Adapazarı il sınırlarında yol alacağım. Adapazarı il sınırlarında bir gece kamp yapacağım. Evet, turumun dördüncü günü. Saat on dört otuz altı itibariyle Adapazarı il sınırlarına resmen girmiş bulunmaktayım. Bolu bitti artık. Bir daha Bolu sınırlarına girmeyeceğim. Evet, Adapazarı il sınırlarında yol almaktayım.
Evet, burası Taraklı Göleti. Ee, Taraklı'dan aşağı yukarı sekiz on kilometre yukarıda tırmandıktan sonra tepede bir gölet. Taraklı Göleti, su var. Suyun olması güzel. Niye güzel? Hayat su hayat demek. Evet, bu gece ben buradayım. Burada kamp kuracağım. Geceyi burada geçireceğim. Sabah bakarız çaresine. Nereye mi kuracağım? Buraya, tam buraya kuracak halim yok ya. Aşağı düşerim, uçurumdan aşağı. Ondan sonra sabahleyin kimse bulamaz beni. Şöyle bir sota yer buldum. Kuytu bir yer. Evet. Karatay orada zaten hemen. Gardını aldı. Pek düz alan yok. Şurada bir düz alan var. Tam da düz sayılmaz ama düz olur. Düz sayılır. Çadırı buraya kuracağım. Bu gece ben buradayım. Diğer taraflarda ha, düz alan yok. Sağlık olsun. Şurası da güzel. Buraya çadırımı kurarım. İyi geceler bana. Evet. Taraklı Göleti'nde çadır da kurulmuş vaziyette. Geldim, gördüm. Çadırımı kurdum. Evet. Taraklı Göleti. Evet, burası Taraklı Göleti. Ve bu gece burada kalacağım. Çadır kurmadan önce bir çekmiştim kameraya. Şimdi tekrar bir çekim yapıyorum.
Çünkü erken geldim. Aşağıda balık tutanlar da var. Ee, bir de ben de burada tezgahı da hazırladım. Güneş kaçılıncaya kadar burada oturayım. Hiç olmazsa gölgelenmiş olurum. Bu arada da şurada karınca yuvası var. Vallahi ekmekleri koparttım koparttım. Verdim. Fazla bir etrafa dağılıp da bana gelmesinler. Hem o avantaj sağlamış oluyorum hem de karıncalara beslemiş oluyorum. Bayağı da yüklü miktarda ekmek verdim yani. Koca bir dilimin içini komple verdim. Parça parça götürüyorlar yuvalarına. Bir iyiliğimiz de böyle olsun. Evet. Saat şu anda sekiz. Ben yine yoldayım. Sabah altı gibi uyandım. Kahvaltı et, toparlan, yola çık işte, saat şimdi sekiz. Nereye gidiyorum bugün? Akşam Tabaklı göletinde kamp yapmıştım. Gölpazarı, Vezirhan üzere Bilecik'e. Bugünkü hedefim Bilecik. Bu yola ilk defa girdim. Güzelmiş, tali yol. Trafiği az, sakin. Tam bana göre. Bak, kaymak gibi yol arayanlara göre değil, o ayrı mesele. Girintisi, çıkıntısı, şosesi, toprağı yerli yerinde bir yol. Ara yollardan bir tanesi burası. Ama coğrafyası, doğası çok güzel. Sakinliği de öyle. İnişi çıkışı da öyle. Bak biraz evvel düz gidiyordum, şimdi çıkıyorum. Biraz sonra ineceğim, sonra bir daha çıkacağım. Yolun özelliği bu işte kardeş. Küçük küçük inişler çıktılar ama adamı da yoruyor ha.
Bakın bugün size önemli bilgiler vereceğim. Sırlarıma ortak olacaksınız. Hala Taraklı göletinde yattım. Ve sabahleyin rutubet içerisinde kalkıyorsun. Çadır ıslak. Ne yaparsın? Evet. Yolda gördüğün trafik e, levhası çadır kurutma alanı olarak değerleniyor. E tabi bu tam e, mola verdiğim yerin karşısında. Çadırı koydum güneşe. Çadır orada kuruyor. Evet. O öyle. Burası çeşme. Arka, arka tarafı da mescit. Ne yapayım? Evet, çadır altında orada. Güneşe serdim, kuruyor. Bu ikinci e, malzeme koyduğum, temiz olması için malzemeleri koydum. Şey, o da aynı zamanda hem şeyleri muhafaza ediyor hem de kuruyor. Havluyu da kurutuyorum. Bisikletim burada. Ee, çeşme başı ne yapılır? Evet. Kahvemi yaptım. Tam kahvemi yudumlayacakken aklıma geldi. Herkese bir tüyo vereyim dedim. Peki başka ne var burada? Şöyle yalak var. İkinci husus ne? Bu havuzu görüyor musunuz? Bu havuz benim için biçilmiş kaftan. Ben ne yaparım burada? Tahmin edin. Yalağı hazırken havuz çıktı karşıma arkadaş. Şimdi her şeyi toparlarım. Eşyaları toparladıktan sonra en son duşumu alırım. Burada güzelce yıkanırım. Kafamı tekrar akan suyun orada bir durulama yaparım. Ondan sonra yola çıkarım. Bunlar veli nimettir, veli nimet. Sırlarıma ortak oldunuz, sırlarıma. Evet, sabah sabah tırmanış. sekiz yüz elli metreye tırmandım. Ve tırmandığım tepede Bilecik il sınırlarına böylelikle girmiş olacağım. Ondan sonra ineceğiz tabii aşağı. Evet. Resmi belgeler dahilinde Bilecik il sınırına böyle giriyoruz. Hadi hayırlı olsun vatan millete.
Evet, Bilecik il sınırlarına girmiş bulunmaktayım. Bilecik'in yeşil coğrafyasında yol alıyorum. Güzel bir coğrafya. Gölpazarı'na doğru inişteyim. Evet, hızımdan da belli zaten. Şöyle bir göl manzara inişini kayda alalım bakalım nasılmış. Gerçi fazla bir iniş almayacak da asıl Gölpazarı'ndan sonra Vezirhan'a doğru inişim olacak. Güzel ya. Yol da güzel. Coğrafya da güzel. Sakin. Bir tane araba yok ya. Vallahi daracık yol. Bir tane araba yok. Hayvanlar var. Bir de insanlar var. Tek tük o da. Gerçekten harika bir coğrafya. Hoşuma gitti bu yol. Hani uzun ince bir yoldayım gidiyorum gündüz gece derler ya. Ha öyle bir şey işte bu yolda. Burası Gölhisar Vezirhan yolu. Dümdüz dümdüz. Karşı tepeden sonra inişi var da. Ama yol çok güzel. Dümdüz. Öğlen vakti Vezirhan'a vardım. Vezirhan sıcak. Cayır cayır yanıyor ortalık. Elimi yüzümü yıkadım. Elimi yüzümü yıkadım, serinledim. Ondan sonra bir lokantaya gittim. Yemek söyledim. Valla tırcıların bir tanesinin oğlunun sünnet düğünü varmış. Biraz gümbürtülü falan filan oldu. Her neyse. Düğün salonunun karşısındaydı. Ee, yemek yediğim yer. İçeri girdiler de biraz kurtulduk gürültüden. Evet, şimdi Vezirhan'dan çıktım.
Nereye gidiyorum? Bilecik'e doğru gidiyorum. Evet, önümde bir on beş kilometrelik bir tırmanış var. iki yüzden alt tarafı altı yüze çıkacağım ama korkunç bir sıcak var, korkunç bir sıcak. Bugün neyi hikmetse yaprak kımıldamıyor, kımıldamadığı gibi. Arkadan bir hafiften geliyor rüzgar. Ama etkileşim yok. Biraz da vadi içi burası. Evet. Bilecik'e doğru tırmanışım devam ediyor. İnşallah gün sonu güzel sonuçlanır. Bu gece Bilecik Öğretmen Evi'nde kalmayı planlıyorum. Gerçi rezervasyonu bile yaptırdım. Planlamayı boş ver. Bu gece Bilecik Öğretmen Evi'nde kalacağım. Kaldıktan sonra da şöyle bir kültür gezisi yaparım. Erken varmayı düşünüyorum. Çünkü saat iki gibi e, Vezirhan'dan çıktım. Herhalde bir on beş kilometre, bir buçuk saatte ya da bilemedim iki saatte alırsan saat dört gibi ben Bilecik'te olurum. dörtten sonra da temizliktir bilmem nedir falan filan bir akşamüstü gezintisi yaparım. Evet, tırmanış biraz sıkı ha buranın. Dikkatli olun. <laughs> Dikkatli olun diyorum. Çünkü sıcakla beraber Vezirhan Bilecik yolu gerçekten de çekilmez.